Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ormanda hayatta kalmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte oyunda 300 güne ulaşmaya çalışacağız. Yeni yeni taktikler çıktı ve bugün yanımda Berkay ile birlikte o taktikleri deneyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. O zaman hemen hızlıca başlayalım. Berkay oduncu klasını aldı, ben de hızlıca medik klasını aldım. Çünkü Berkay büyük ihtimal ölecek 2-3 kere. Ben de Berkay'ı kaldırmak için medik klasını aldım. Şimdi hızlıca başlayacağız. Hızlıca odun kasarak klasik başlangıcımızı yapacağız. Zaten bunları bildiğinizi düşünüyorum. Hemen şöyle ateşimizi yaktık. Geçen günlerde birkaç taktik çıktı ve insanlar kendini bir taktikle kapatarak sonsuza kadar yaşayabiliyorlar. Sadece yemek yiyorlar. İşte yaratıklar gelmiyor, onlar gelmiyor, bunlar gelmiyor ve sonsuza kadar yaşayabiliyorlar. Örneğin mesela sıralamada 20 bin gün vesaire yapan var bu taktiklerle. Ama tabii ki de benim göstereceğim taktik bunlardan bir tanesi. Yani bunda 20 bin gün yapabilir misiniz bilmiyorum ama bu da yine iyi taktiklerden biri. Hemen şuradan silah çıktı abi, çok güzel. Silah bize lazımdı. Hemen hızlıca ateşi yakmaya çalışacağız çünkü ateşi ne kadar hızlı yakarsanız o kadar iyi. Çünkü bütün çocukları kurtarmanız gerekiyor eğer daha fazla gün atlamak istiyorsanız. Hem bütün çocukları kurtaracağız hem de bütün yatakları yapacağız. Bu videodaki asıl amacımız o zaten. Ondan sonrası zaten AFK taktiğini gösterip bir sürü bir sürü gün kasabileceksiniz bu taktikle. Şöyle içeriden bir tane kurt çıktı. Dur şunu keselim de. Şöyle baltamla keseyim. Abi bu normal balta ne kadar yavaş ya. Aha kürk çıktı abi, çok güzel. Berkay da bench'i upgrade demiş. Bayağı iyi kasılıyoruz şu an. Şuradan güzel bir şey çıksın. Aha kese çıktı abi. Çok iyi çok iyi. Şu an lazım olan her şey geliyor. Bayağı iyi başladık oyuna. Şimdi hemen hızlıca tavşan keseceğim çünkü takas için tavşana ihtiyacım var. Tavşan ayağı ilk takasta istenen eşya bildiğiniz üzere. Hem zaten kurt kürkünü çıkardık. Hızlıca iki takası birden yapar. Bayağı bir eşya alırız. Evet ve tavşan ayağını çıkardım abi, güzel. Zaten birazdan gece olacak. Şöyle kürkümü de alayım, biraz gezintiye çıkabiliriz. İlk gece benim bildiğim saldırmıyorlar. O yüzden gezintiye çıkabiliyorsunuz. Şuradan hemen bir sandık açtım. Güzel abi, benzin çıktı. Ne kadar hızlı ateşi fullersek o kadar iyi bizim için. O yüzden ateşi fullemeye odaklanacağız. Şöyle ben etrafta geziniyorum. Berkay da o sırada odun kasacak ve ilk yatağı yapacağız. Hatta gece bitmeyen ilk yatağı yaparsak çok iyi olur. Bir dakika. Bizde 20 tane odun vardı sanki. Dur bakayım bir base'e gideyim. Aha Berkay yaptı, tamam. Çok iyi abi. İlk yatağı yaptık. Şu an ilk geceden direkt 2 tane günle başlayacağız. Ne kadar hızlı başlarsanız o kadar iyi. Vakitten tasarruf etmiş oluyorsunuz. Şöyle bir kurt kürkü daha çıktı. Derken ölüyorum, bir dakika. Berkay sana kurt kürkü buldum. Bekle getireceğim. Tamam güzel. Şuradan hemen bir iki eşya alayım. Zaten takasçı geldi. Birazdan takas da yapacağız. Vallahi bir şey değil mi? Mükemmel başladık oyuna. İhtiyacımız olan çoğu şeyi bulduk. Umarım takaslardan da güzel bir şey yerine geldi. Aha kese geldi. Bir dakika, Berkay'da olmayabilir bu. Bunu Berkay'a götüreceğim. Berkay'a hemen bir kese götürelim. Bu arada arkadaşlarınız sizin sandığınızdan çıkan eşyaları alamıyor ama eğer götürürseniz alabiliyorlar. Bak mesela Berkay'a getirdim. Berkay al oğlum bu keseyi. Bak Berkay mızrak bulmuş. Şöyle Berkay'a verdim abi keseyi. Alabiliyor musun? Bak gördüğünüz gibi Berkay keseyi aldı. Hemen şöyle ben de biraz takas yapayım. Şöyle 4. seviyeye de geçtik. 5. seviyeye geçmemize de az kaldı. Şöyle hemen takasımızı da yapalım abi. Buradan ne geldi? İyi balta geldi. Güzel abi. İyi baltamızı aldık. Hemen şuradan bir tane daha takas yapacağız. İkinci takasımızı da yaptık. Buradan da mızrak geldi. Mükemmel. Çok iyi başladık şu an. Her şey dört dörtlük. Şuradan hemen normal bir yatak daha yaptım. Hemen şu normal yatağı da koyalım. Sonra hatta bir tane pusula da yapalım ki çocukların yerini görebilelim. Hemen hızlıca çocukları kurtarmaya gideceğim ben.
Zaten ilk çocukların yeri gördüğünüz gibi direkt yanımda, hatta şuna yakıt vesaire de alayım. Şöyle yavaş yavaş tabancamla sıkarak hepsini keseceğim zaten. Benim için kolay bir iş. Herhalde hepsini kestim ya. Bir tane kaldı diyor ama. Nerede diğeri? 5. yok. 5. ne oldu? Firar mı etti? Şurada bir yerlerde kırmızı tasmalı bir kurt olması lazım. Allah Allah. Aha burada tamam, saklanıyormuş arkada. Şöyle şuna sıkacağım bir dakika. Mermim de olsun abi. Hemen tık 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 hemen bunu da keselim. Güzel. Hemen şuradan et vesaire de alacağım çünkü ete şu anda ihtiyacımız var. Şu anda yemek yapamadığımız için etlerle besleneceğiz mecbur. İlk çocuğu güzelce kurtardık abi. Hemen şuradan çocuğu alalım. Biraz sandığı da açtık. Ne geliyor? Mızrak geldi. Mızrak var zaten bizde, o yüzden gerek yok. Ha Berkay bana balta getirmiş. Berkay vardı ki bende balta. Keşke soraydın oğlum. Bende vardı zaten. Şuradan çiçek falan toplayayım. Bu çiçeklerle benim bildiğim biber tohumu alabiliyorsunuz ve biber tohumu sizi her biber yediğinizde aşırı hızlandırıyor. O yüzden haritada çok hızlı hareket etmeye başlıyorsunuz. Hemen şuradan yemekleri pişirelim. Bayağı bir yemek topladım buradan. Hemen şunları koydum koydum koydum. Aha ne oluyor? Galiba baykuş mu geldi? Aha kurtu götürüyor. Ne oluyor? Geç bunları ya. Zaten bunları biliyoruz artık. Şöyle benzinimizi falan da yakalım. %48'e kadar geldik hızlıca. Bizim bir sonraki seviyeye geçmemiz lazım. Şimdi şöyle bir bakayım, yapmamız gereken eşya ne var? Berkay bize çok az odun lazım. Bir dakika. Biz bir ağaç kessek yeter. Nerede bir ağaç? Aha bak burada var. Şu ağacı hemen hızlıca keselim. Güzel, hemen ağacı topladık. Buradan hatta Berkay da getirmiş. Hemen şuradan bir sonraki crafting bench'i yapacağız. Ve bir sonraki crafting bench'ten sonra da bir sonraki yatağı yapacağız. Hemen şuradan Berkay ağaçları da dizmiş buraya. Bunları topluca kıralım. Şöyle ben 9 tane odun koydum. Berkay da 1-2 tane getirse yeter zaten. Tamam, diğer yatağı da yaptık. Şu an var ya çok hızlı gün atlayacağız bu arada. Yani şu anda 3 yatak yaptık. Bir çocuk daha kurtarabilir miyim sanmıyorum ama gidip deneyelim hadi bakalım, belki kurtarırız. Şu anda mermim çok az da mızrakla kesebiliyorum ya. Bildiğiniz üzere alfa kurtları mızrakla sadece bir kere hasar yiyerek kesebiliyorsunuz. Yani dojlamanıza vesaire gerek de yok. Direkt dümdüz dalsanız bir kere hasar yiyip kesebiliyorsunuz. Aha bu arada burada ne var ya? Burada şeyler koruyor bu. Adamlar koruyor. Buraya girmeyelim. Bura riskli. Buraya sonra gideriz. Tamam, geldik mekana da burası çok kalabalık. Burada malikane falan da var. Berkay burası biraz sıkıntı ve bu kurtlar nerede abi? Şu an kurtlar yok. Aha bak yeni spawn oldular, gördünüz mü? İşte bak orada dursam şu an ölüydüm büyük ihtimal. Şu an burada araya bir tane daha kurt girdi. O biraz sıkıntı ya. Ne yapacağız? Hepsini teke tekte kesmem lazım ve teke teke çekemem ben bunları. Aha bak aldım mı? Hayır hayır, hepsi birlikte geliyor. Hepsi birlikte geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Kaç buradan kaç buradan kaç buradan. Hepsi birlikte geliyor. Abi 5 tane kurt peşimde. Bir dakika bandaj kullanacağım abi. Bandajım zaten bol. Ama bir tane kalsın, ne olur ne olmaz. Berkay'ı falan kaldırırız ya da ben ölürüm, Berkay beni kaldırır. Her türlü lazım olur. Şimdi bak bunları ayırdım aslında. İkisini birden dalsam şöyle uzaktan uzaktan. Ama dalamıyorum dalamıyorum. Ölüyorum. Alo. Alo ölüyorum. Bize silah lazım ya. Yok böyle olmayacak abi bu iş. Dur. Hayır öleceğim. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Bir canım var. Bir dakika. Bir dakika nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Tamam tamam. Herhalde peşimi bıraktılar artık. Artık peşimi bırakacağınız mı? Tamam geri döndü. Oh tamam. Bize silah mermisi lazım ya. Silah mermisi olmadan kesmek çok zor. İşte yemek falan da yiyelim de canımız da olsun. O zaman biraz daha etrafı keşfetmeye gideyim. Çünkü yani şu an bize loot lazım. İşte ateştir vesaire bunları bulmamız gerekiyor. Şurada burada peri var. Bir dakika ben bundan şey alabiliyor muyum diyecektim. Abi bunlar geldi ya. Bir gidin kardeşim, bir gidin. Şu kurt kardeş bir git artık ya. Bıktım sizden. Şuradan bir şey alacağım. Ne aldım mesela? Berry mi alsam çiçek mi? Çiçek aldım mesela. Ne oldu? Bunlar değişmedi mi? Bak mesela seed box geldi. Aldım bunu. Evet. Da bana biber lazım. Biber acaba şansa göre mi geliyor? Vallahi hiç bilmiyorum ki. Herhalde şansa göre geliyor. Şu an burada benim canım çok az. Bir dakika benim yemek yemem lazım. Şu anda çok büyük bir yemek sıkıntımız var. Onu da birazdan çözeceğiz abi. Yavaş yavaş çözeceğiz. Bak şimdi bir sürü odun yaptım. Bunlarla hemen iki tane tarla yapıyorsunuz. Tamam mı? Taktiği şimdi sizlere anlatıyorum. Sonra bir yer seçiyorsunuz kendinize. Herhangi bir yer olabilir. Örneğin mesela şurayı seçtim ben ama bir tık daha düz bir yer seçeyim. Mesela şurası iyi gibi, tamam mı? Buraya iki tane tarlanızı koyuyorsunuz. Şöyle iç içe koymanız gerekiyor. İsterseniz iki tane koyun, isterseniz daha fazla koyun. İç içe böyle tarlaları koyuyorsunuz. Sonra ardından bunların üstüne bir tane ocak yapacağız. Nerede bizim ocağımız? Aha da burada bak. 15 tane odun lazım. O yüzden biraz odun kasmaya başlayalım. Şöyle Berkay bir sürü odun getirmiş zaten. Hemen abi şu yemek ocağımızı yaptık ve bakın yemek ocağını tam bunların ortasına gelecek şekilde. Şöyle bir şekilde koyuyorsunuz ve buradaki yemekler büyüdüğü an aldığınız an direkt ocağa gidiyor ve ocağa gittiği için aslında otomatik yemek yapmış oluyorsunuz. Bayağı işe yarıyor bu. Hiç uğraşmanıza falan gerek kalmıyor. Şimdi bize bayağı bir yakıt lazım çünkü biz bir sonraki seviyeye hala geçemedik. O yüzden bayağı bir yakıta ihtiyacımız var. Şöyle yakıt arayacağım diyecektim. Aha, bir sürü yakıt geldi abi, çok güzel. Şurada bir yerde tuvalet vardı, hemen oraya da gidelim. Şurada bir tane kurt var. Şunu kessem aslında kürkü çıkarsa çok iyi olur diyecektim. Bunlar iki kişi oldular. Abi siz nereden iki kişi oldunuz pardon da. Bunu da kesebileceğim mi? Kestim de bana normalinden çıktı. Canım çok az bu arada. Canım inanılmaz az. Yani bir tane bir şey gelip vursa öldüm. Direkt öldüm. Şuradan bir kurt çıksa mesela direkt öldüm. Şuradan mermi çıktı, güzel abi. Bu arada benim öğrendiğim bir şeye göre galiba çekiç yapıp buradaki tuvaletleri alabiliyormuşsunuz. Öyle bir bilgi öğrendim. Yani çok da önemli bir bilgi değil de öyle ekstra bilgi olsun diyecektim. Aha, silah buldum. Çok iyi abi. Berkay, bu bizim kurtuluşumuzdur. Kurtulduk artık, çok iyi. Hemen şuradan kömür alalım. Herhalde artık bir sonraki seviyeye de geçeriz. İnanılmaz iyi oldu şu an bu. Şimdi abi hemen hızlıca seviye atlayacağım ama ondan önce şuradaki yemekleri falan pişirelim. Herhalde seviye atlarız. Şöyle koydum bir tane. Hatta bir tane daha kömür koydum. Kaç oldu? Ya da kömür koymayayım bir dakika. Benzin koyayım, direkt olalım. Olduk aynen. Seviye 5'te olduk abi, çok güzel. Hemen yemeğimizi de yedik mi buradan, güzel. Şu an her şey dört dörtlük. Benim hemen çocuğu gidip kurtarmam lazım. Çünkü silah çıkardık. Hatta diğer çocuğu bile kurtarabiliriz bence. Şimdi abi bizim çocuğu yeniden kurtarmaya geldik de burada başka kurtlar var ya. Asıl büyük sıkıntı o işte bak. Sadece bu kurt olsa sıkıntı yok ama yanda bir sürü bir sürü kurt var ve onlar da saldırıyor. Asıl büyük sıkıntı bu işte. Neyse tüfeğim var. Zaten tüfekle birlikte çok rahat kesebiliyoruz da. Dur bir kardeş, dur bir, dur bir sakin olabilir misiniz? Böyle tüfekle vursam ölür herhalde. Ölecek mi? Ölecek mi artık ha? Gel şuraya. Gel şuraya. Öldü, tamam güzel. Birini daha kestim. Son iki tane falan kaldı galiba. Şunu da kestim. Aha direkt açıldı. Şurada başka bir tane var. Şunu hemen tabancayla kesebilecek miyim? Bir dakika. Mızrakla keseyim. Derken abi siz nereden geliyorsunuz? Bu kadar kurt buraya nereden toplandı? Yeter ya abi, kaç tane var? Şuna bak. Aslında bana kürk lazım bir şey. Bunları kesebilirim ya. Kesip kürklerini alabilirim. Çünkü takas için lazım bildiğiniz üzere. Şöyle bir tane vuracağım, tamam mı? Bazılarının tek yemelik canları var. Onları şöyle kesebilirim. Oh, hepsini kestim bu arada, baksana. Hasar yemeden hepsini kestim. Uf, çok iyiyim. Tamam, kürk çıktı abi. Takasçı var mı bu arada Berkay? Gelmedi diye biliyorum. Umarım gelmemiştir şu anda. Hemen şöyle abi çocuğu kurtarmaya geldik. Şuradan hemen sandığımızı da açalım. Buradan da benzin çıkıyor. Güzel. Benzin bize lazım da şuradaki eti bırakalım ama bir dakika, bir yer daha açmam lazım. Hemen şu kömürü aldık. Benzin de aldık. Şuradan çocuğu da aldık abi. Tamam artık gidebiliriz ve abi yine başladık. Berkay Aga has died. Şimdi gideceğiz, Berkay'ı kurtaracağız abi. Bu arada bir tane bandajım var Berkay. Eğer yani bir daha ölürsen kaldırmam biraz zor olabilir. Sıkıntı yok ama Berkay, seni kurtaracağım oğlum, bekle. Seni alacağım. Base'e mi saldırıyorlar? Sen base'de mi öldün? Base'e kurtlar saldırıyormuş Berkay'ın dediğine göre. Bir dakika şöyle bir bakayım. Berkay sen nerede öldün? Ben burayı hiç görmedim. Berkay şu an çok garip bir yere gelmiş. Herhalde Berkay base'e olan saldırıdan bahsediyor. Tamam onu hallederiz Berkay. Ben seni kaldırayım da. Sonrası kolay diyecektim. Burada yine kurtlar var. Kurt kardeşler yine burada yalnız bırakmıyorlar bizleri. Abi kaç tane kurt oldu? Hayır, hayır, hayır. Berkay kaç tane kurt var burada?
Berkay ne yaptın burada? Berkay ne yaptın? Bu ne? Kurt barınağı falan mı kurdun? Abi bu ne? Kaç tane kurt var burada? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Berkay'ı kurtarmam lazım. Ben ölürsem gideriz. Biteriz. Vallahi biteriz. Benim ölmemem lazım. Bir dakika abi. Şu an tek bir hata yapma lüksüm yok. Tek bir hata yapma lüksüm yok ama şu an çok iyi oynuyorum. Ayılar için harcayacağımız bütün mermiler gitti bu arada. Onu da yapacak bir şey yok artık. Şurada hemen kömür alacağım. Bir dakika. Berkay'ı sonra kaldırırız. Yine mi kurt geldi? Yok tamam gelmedi. Şu an kömür falan var. Bunları alalım. Çocuğu da aldık abi. Şu an bizim base'de bir de saldırı var. Bir de onunla uğraşacağız abi. Uğraş uğraş dur. Çok iyi. Şu an havuç mavuç yiyelim. Berkay bekle, kaldıracağım seni. Şu an bir karnımı doyurayım abi ben. Güzelinden şöyle bir havuç mavuç yiyelim. Tamam abi, hemen son bandajımla Berkay'ı da kaldırıyorum. Berkay hemen alsın eşyalarını ve yeniden yola çıkalım. Aha burada bir tane tuvalet var bu arada. Buraya gidelim. Umarım kurt falan yoktur içeride ya. Bir dakika. Şöyle girdik. Kurt var mı? Aha en iyi sandıktan var. Hadi abi. Güzel bir şey. Testere falan çıkabiliyor mu bunlardan bilmiyorum ama umarım çıkar. Hadi lütfen. Lütfen ne geliyor? Abi kocaman benzin varili geldi bu arada. Güzel abi, güzel, yine iyi. Mermi çıktı, çok güzel. Mermi lazımdı bana. Şurada bir şey var mı? Burada ne var? Aa zırh var. Zırhı giyelim. Güzel abi, zırh da işimizi görür. Şimdi bizim base'e dönmemiz lazım çünkü base'e bir saldırı düzenlediler. Hem oradaki yeri kesip yakut bir maden çıkıyor. Onu almamız gerek. O yüzden base'e doğru yola çıkacağız kısaca. Hatta bayağı bir yakıt topladık. Bir şey değil mi? Bir sonraki seviyeye bile geçebiliriz. Hatta bir sonraki seviyeye geçmek için abi şöyle elimde kömür götüreceğim. Çok istiyorum abi. O bir sonraki seviyeye geçeceğiz. Kafaya koydum da. Bizim base'de saldırı var Berkay, dikkat et. Gerçi zaten uzaktan saldıran yok. Hepsi mızraklı olması lazım. Kesersin diye düşünüyorum. Aynen bak Berkay'da tabanca var. Tak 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 kesti hepsini, görüyorsunuz. Hemen şuradan yakalım şunu da. Aha baltalı var burada Berkay. Baltalı çok vuruyor bak, dikkat et. Tam headshot attım bir tanesine. Şöyle tabancayla sıktım. Şu baltalıyı kes, gerisi boş. Tamam bunu mızrakla bile keseriz. Gel gel gel. Aa bu baltalıymış. Tam kestik, kolay kolay. Hemen şuradaki yakutu buraya attık abi. Şimdi bir sürü yakıtımız var. Bir dakika. Yakıtları yavaş yavaş yakalım bak. %40'a kadar geldik. %43, %45, sonra çocuğu bıraktık buraya. %50, %55. Hadi abi lütfen artık bir sonraki seviyeye geçelim. Bir sürü yemek var. Başka yok mu ya? Dur hemen bir takas yapacağım buradan. Şuradan bir takas da yaptık abi. Ne verdi bana? Aha devasa kese verdi. Çok iyi. Artık 25 tane yerim var. Bunun olması çok iyi oldu bu arada. Çok hızlanacağız artık. Şimdi bakın görün bakın burada bir tane çorba var. Buradaki çorbayı aldım ve bak yerden havuçlar çıktı. Bunları hemen şöyle bak oynatmaya basıyorum ve bak otomatik yaptı. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapmadım bile ve otomatik çorba yaptı. İşte böyle yapacaksınız. Hatta bundan bir sürü bir sürü yapabilirsiniz. Örneğin mesela benim bildiğim bir tane daha tarla koyabiliyorsunuz. Şöyle 18 tane falan limitiniz var. Şöyle geldim mesela iç içe koyabiliyor muyum? Aa koyamıyorum. Ocağa koyduğum için koyamıyorum galiba. Evet galiba ocağa koyduğum için koymuyor. Neyse biraz yana koyalım. En kötü siz elinizle götürürsünüz. Şöyle koyalım abi. Ne kadar çok tarla yaparsanız o kadar iyi. Gördünüz mü? Direkt hemen hazır oldu. O yüzden çorba zaten oyunun en iyi yemeği olduğu için çorbaya bayağı bir ihtiyacımız var. Şimdi etrafı gezip bize yakıt lazım. Bizim bayağı bir yakıt aramamız lazım. Baykuş kardeş de geldi. Güzel abi. Baykuş kardeş de geldiğine göre artık hazırız diyecektim. Aha geldi Baykuş kardeş. Nasılsın? İyisin Baykuş kardeş? Bayağıdır görüşemiyorduk. İyi herhalde. Baksana. Hiçbir şey yapmıyor. Masum. Abi yine kurt saldırıyor. Bak bak baykuşun en sıkıntı şeyi abi şu. Siz baykuşla uğraşırken yandan kurt saldırıyor ve hiçbir şey yapamıyorsunuz. Baksana yine saldırıyor. Abi nefret ediyorum sizden ya. Vallahi nefret ediyorum. Baksana her yerden kurt çıkıyor. Yeter. O öleceğim bu arada. Bir şey mi öleceğim? Bandajımız da yok. Vallahi kaldıramayız. Benim hemen base'e gitmem lazım. Bir dakika base'e gideceğim. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Umarım karşıma kurt falan çıkmaz. Şöyle etrafımı kontrol ede ede gideyim. Hadi abi. Baykuş da yok etrafta. Tamam güzel güzel güzel. Şöyle çorbamı yiyeyim de bir açlığım da olsun canım da olsun en azından.
Şu an bize en fazla lazım olan şey yakıt, bir de yemek. Yemek çok lazım bize. Zaten yemeği yavaş yavaş hallediyoruz buradan. Berkay bu arada buraya normal et koyarsan da oluyor. Bak mesela normal et koydunuz buraya. Hop direkt böyle doldu. Yani illa havuç koymanıza gerekmiyor. Herhangi bir yemek koyabilirsiniz. Benim bildiğim balık vesaire de koyuluyor. Yani çocuğu kurtarmaya gideceğim ama umarım kurtarabilirim. Çünkü az mermim var. Yani tabancamda da mermi yok. Hatta Berkay sen de gel. Gel beraber gidelim. Gel çocuğu kurtaralım. Berkay'da biraz mermi vardı. Berkay tabancayla sıksa ben tüfekle sıksam tam keseriz ya. İki tane ayı var zaten. Mermin sıfır mı? Tamam oğlum kendini feda edersin. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen halledersin bir şekilde. Sen mental destek ol bana. Yandan de hadi yaparsın yaparsın de. Şurada zırh var Berkay. Oo, Berkay'da demir zırh varmış. Berkay benden zengin çıktı be. Aha da geldik mekana. Bir dakika şuradaki sandığı açalım. Belki aha bak burada mermi var Berkay, ben almıyorum bunu, sen al. Hemen şu sandığı da açalım. Belki içinden mermi falan çıkar. Balta çıktı. Bende balta var mıydı? Aynen zaten vardı. Şimdi ayılarla uğraşma vakti. Bak şimdi Berkay, ben bir tane ayıyı kesebiliyorum diye biliyorum 5 mermiyle. O yüzden ilk ayıya daldım, tamam mı? Sen de diğerine sık. Diğerine sık. Diğeri de aşağı gelsin. Çünkü bir tanesini kestik gibi. Yani kestik gibi de sanki mermimiz yetmeyecek. Ne yapacağız? Ne yapacağız Berkay? Mermi yetmedi. <laughs> Mermi yetmedi. Biz bunları kesemeyiz şu anda. Bir dakika. Mermi avına mı çıksak diyeceğim de çok riskli buralar ya. Bir sürü ayı var. Aha ay, peşime ayı takıldı abi. Berkay dikkat et. Kendine dikkat et oğlum. Ben geleceğim. Şu ayıyı bir gezdirip geliyorum abi. Buradan tüfek çıktı. Tüfek çıktı abi. Berkay aslında alabilir bunu. Bir dakika. Berkay tüfek mermisi buldum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tüfek mermisi buldum. Gel gel. Aha Berkay kesmiş bu arada. Diğerini kesmiş. Tamam ben de bunu tüfekle keseceğim. Sıkıntı yok. Berkay oraya gitme. Ayı var. Ayının orada tüfek var da. Berkay ayıyı başımıza çektin. Berkay ne yapıyorsun Berkay? Tamam şu an ayılar Berkay'ı kovalıyor. Beni de kurtlar kovalıyor. Abi ne oluyor ya? Ya bu oyun ne kadar garip bir oyun. Dur şu arkadakini vurabilir miyim? Ne oluyor? Biri daha vuruyor yine. Çok iyi abi, çok iyi. Vurun. Hepiniz vurun, tamam mı? Hepiniz vurun, hepiniz. Hah sen de eksiktin. Sen de gel abi. Seni de keselim hemen. Canım da az, kesemem ki ya. Ne yapacağım? Çorba yiyeyim bir tane. Belki canım dolar biraz. Gece de oluyor da ben bu çocuğu almadan hiçbir yere gitmem abi. Şuna vuracağım. Umarım arkamdan bir kurt gelip vurmaz. Öldüm. Bir dakika Berkay kalkıyorum. Bekle. 45 Robux'a kalkacağız abi. Yapacak bir şey yok. Çünkü Berkay'da bandaj yok. Mecbur kalkacağız. Hemen şöyle kalktık abi. Yeniden aynı yere. Çocuğu kurtarmamız lazım. Şimdi yeniden yola çıkacağız. Berkay'ı burada bir şey kovalıyor. Berkay umarım ölmez. Berkay sakın ölme. Heh tamam, Berkay'ın canı var. Tamam güzel güzel güzel. Ben çocuğu alıp geleceğim Berkay. Hiç sıkıntı etme, sen odun modun takıl base'de işte. Aa burada mermi var bu arada. Bak burada mermi yeri var. Bunu görmedik mi biz acaba ya? Dur bakayım. Aha bir sürü mermi var. Ya kurt yeter artık, bir git ya. Yeter artık vallahi yeter ya. Bıktım artık sizden ya. Şurada bak öldüğüm yer. Beni öldüren kurt bak. Gel şuraya hemen seni tekleyeyim. Tamam güzel abi. Şuradan eşyalarımı da alayım. Zaten bir iki tane benzinim vardı. Şu ayıların etlerini alsak mı? Aa ayı kürkü çıkmış. Çok iyi abi, takasta kullanırız. Şurayı açalım. Arkamdan bir şey falan gelir diyecektim. Aynen geldi. Tabii ki de geldi. Ölüyorum bu arada. Ben öldüm. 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 Ölmedim. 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 Hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum ama arkamdan bir anda kurt gelirse bittik. Çok açım. Bir dakika ne yapacağım? Bir tane et yiyeceğim abi. Canım çok az şu anda. Hayır ne olacak ya? Ne yapacağım ben şu an? Çok çaresiz bir durumdayım bu arada. Benim base'e dönmem lazım büyük ihtimal. Can lazım bana, can. Can bulabileceğim bir yerde yok ki. Pasta masta çıksa şuradan can doldursam. Yok abi bir şey değil mi? Şu an çok çaresizim. Cidden çok çaresizim. Hem açım hem canım az hem Hiçbir şeyim yok. Ne yapacağım bilmiyorum valla. Aha bak yine kurt geliyor. Abi yeter. Yeter gidin artık. Ah tamam gitti. İçeride kurt hala orada mıdır? Orada mıdır bilmiyorum ya. Gelir mi acaba? Şöyle bir yakına gelsem. Gelir misin kardeş? Bakalım burada mı? Burada mı? Burada mısın? Burada mısın? Aha gitmiş, tamam kurt gitmiş. Güzel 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 güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam çocuğu aldık abi. Hemen şuradan sandığı da açacağız. Son bir tane çocuk kaldı almamız gereken. Onu da aldıktan sonra işimiz rahat zaten. Ne çıkıyor buradan? Elmas çıktı abi. Elmas ne ya? Bu gece bize saldırı yapacaklarmış bir de. Bizden uzak durun ya. Valla saldırı maldırı yeter artık, yorulduk. Yaşlı başlı insanlarız biz. Yine kurtlar peşime takıldı. Yine base'e dönüyoruz abi. Yine gidelim. Kurt kardeşlerimle. Evcil kurtlar bunlar. Evcil evcil. Şuradan bir yemek yiyelim de ölmeyelim. Şöyle abi hemen çocuğu bu koyduk buraya. Bir şey değil mi? Bizim seviye 6'ya nasıl geçeceğiz biz ya? Seviye 6 çok zor. Ne yapacağız? Bilmiyorum vallahi hiç. Dur şu benzini de koydum. Oo, bize bayağı bir yakıt lazım. Dördüncü çocuğu kurtarmak için. Üçüncü çocuğu kurtardık. Okey de dördüncü çocuğu nasıl kurtaracağız bilmiyorum. Hemen şu balkabağını yiyelim. Bu arada balkabağını sakın koymayın bunu. Çünkü balkabağı zaten 4 açlık falan dolduruyor. O yüzden onu koymanıza gerek yok. Şimdi son çocuk kaldı. Bize bayağı bir yakıt lazım. Şöyle birkaç çorba yapacağım abi. Sonra gideceğim yakıt avına çıkacağım. Şu an bu arada bu gece bize saldıracaklar. Onunla birlikte crafting bench 4 yapacağız. Sonra ardından bir yatak daha yapacağız. Ve çocuğu da kurtardık mı maksimum gece sayısına ulaşacağız. Şimdi bak şurada yukarıda iki tane sandık var. Ben onlara gideceğim ya. Berkay zaten oraları lootlamış ama sandık bayağı bir önemli bizim için. Bize bayağı bir yakıt lazım, yakıt. Aha bak şurada bir tane daha sandık var abi. Yakıt da var. Çok iyi. Çok iyi. Şans yüzümüze gülüyor yavaş yavaş. Şöyle güzelinden bir testere falan çıksa aslında çok hoş olur da. Ne geldi? Aa tüfek geldi. Tüfek vardır herhalde Berkay'da ya. Artık bulmuştur diye düşünüyorum. Bu gece bize saldırı olacak. Acaba Berkay'a yardıma mı gitsem? Berkay sandıkları alıp geliyorum abi. Şöyle açmadığım sandıkları açmaya geldim de sağ olsun yaratık kardeş de benimle birlikte geldi. Ama animasyon gelince bu arada hepsi yönlerini değiştiriyor ya. Direkt oraya gidiyorlar. O yüzden şanslıyız. Benim açmadığım sandık nerede ya? Bir dakika, şu sandık nerede? Aha da burada. Tamam bunu açtık abi. Şuradan ne çıkıyor? Aha varil çıktı abi. Çok iyi varil. Şöyle etrafımı bir kontrol edeyim. Yaratık olabilir. Son bir tane sandık kaldı. Onu da hazır gelmişken almak istiyorum. Şuradan mermimizi de alalım. Aha Berkay ne yapıyor? Berkay garip şeyler yapıyor şu anda. Garip bir eşya yaptı. Aha benim favori yerim abi. Güzel. Bedava odun var burada ama Berkay burayı lootlamış mı? Lootlamış galiba. Aha sandık da buradaymış hatta. Dur hemen şu sandığı da açalım. Ne geliyor bunun içinden? Aha güçlü ışık çıktı abi. Güzel. İşimizi görür güçlü ışık. Şimdi hemen base'e döneceğim çünkü Berkay'a yardım edeceğim. Ama Berkay halletti herhalde ya. Çünkü ölme haberi gelmedi. Halledemese ölme haberi gelirdi. Şurada bir sandık daha var. Onu da açacağım da. Kurt kardeşler sağ olsun beni hiç yalnız bırakmıyorlar valla. Sizin sayenizde hiç kendimi yalnız hissedemiyorum. Çok sağ olun. Hemen şunu açtım ne çıkıyor? Aha benzin çıktı abi. Çok güzel. Hemen şöyle Berkay'ın yanına gidelim. Hala burada yaşayanlar var. Berkay kimdir? Ne yapıyor? Berkay. Berkay ölme Berkay. Sakın ölme. Tamam Berkay ölmemiş. Hepsini kestim be. Helal olsun be Berkay. Hemen şöyle Sonic Crafting Table yapabiliyor muyuz? 30 tane odun istiyor bize. Odun lazım birazcık. Şöyle hemen benzinleri yakalım. Abi üstüme yıldırım çarptı Berkay. Çok dikkat et kendine. Çok dikkat et. Üstüme yıldırım çarptı benim. Şöyle yakıt durumumuz ne? %90. Berkay biraz daha yakıta ihtiyacım var. Dur etleri atalım abi. Etleri at abi. Berkay da paratoner yaptı abi. Berkay paratoneri şuraya bir yere koy. Şuraya koy. Gel. Şu map'in arkasına koy paratoneri. Ha buraya koymuşsun. Neyse tamam çok da önemli değil. Şimdi bize bayağı bir odun lazım. Bir de biraz yakıt lazım. Ondan sonra her şey tamam zaten. Son çocuğu kurtaracağız. İş bitti. Şimdi bana bayağı bir yakıt lazım. O yüzden hemen yakıt aramaya çıktık. Çünkü yakıta ihtiyacımız var. Hemen bir sonraki çocuğu da kurtarmaya çalışacağız. Burada bayağı bir sandık var bak. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Artık elmas falan filan bunlara ihtiyacımız yok abicim. Bak yine tüfek çıkıyor, görüyor musunuz? 30 tane mermimiz olmuş bu arada. Güzel abi güzel. 30 tane mermi çok iyi. Hatta bandaj da buldum. Eğer birimiz ölürse yine kaldırırız. Hadi abi güzel bir şey. Ne geliyor? Aa güçlü balta geldi. Çok güzel abi. Artık büyük ağaçları kırabilirim. Mükemmel oldu bu.
Şurada benzin de var, hemen onu da aldık mı? Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu an çok iyiyiz. Şurada benim o favori evimden de var. Hemen şuradan odun da alırız. Odun kasmaya da ihtiyacımız kalmaz. Üf, çok iyi var ya, şu an her şey mükemmel ilerliyor. Aha, Berkay upgrade yapmış abi, çok güzel. Son yatağı yapmak için şu anda bize sadece bir tane saldırıya ihtiyacım var. O saldırıdan sonra son yatağı yapacağız ve sonra zaten AFK taktiğini sizlere göstereceğim. Bu arada AFK taktiği biraz zor gelmiş olabilir çünkü eğer gerçekten en fazla gün kasmak istiyorsanız, yani insanlardan bayağı bir öne geçmek istiyorsanız böyle yapmanız gerekiyor. Aha bu arada bak böyle garip bir yer buldum. Burada kilise var. İlk defa görüyorum ha ben böyle yerleri. Bayağı garip bir yerlere geldim şu an. Hemen şöyle base'e dönelim. Hem 6. seviye ateşi yaparız hem de bir sonraki gün çocuğu da kurtarmaya gideriz. Ardından da AFK taktiğimizi gösteririz. Aha da abi şöyle geldik, hemen yakıtlarımızı koyalım. %84'te şu an. Şunu koysam acaba fullenir mi? Aha fullendi, tamam güzel. Ekstra yakıtlar da kaldı hatta üstüne. Şöyle hemen odun modunu da koyalım. Crafting'i de yapmışız abi. Çok iyi. Şu an her şey mükemmel. Şimdi sonraki yatağı yapmamız gerekiyor ama onun için gördüğünüz bakın bir tane ekstradan saldırı istiyor. O yüzden saldırı bekleyeceğiz. Şu anda hazır saldırı yokken odun kasmamız gerekiyor ki taktiği nasıl yapacağını sizlere göstereyim. Şimdi ilk önce bu taktik için yaklaşık olarak 50 tane falan oduna ihtiyacınız var. Yani yatakları saymazsak sadece base yapmak için, ama bir dakika tarlalar da var. Yaklaşık 80-90 tane oduna ihtiyacınız var. Şöyle gördüğünüz bakın bir sürü tarla yaptık. Yani ben 4 tane yaptım. İsterseniz bunu arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz de. Ben işimi garantiye almak isterim ve 4 tane yaptım. Tam bir kare oluşturduk gördüğünüz gibi. Şimdi hemen gideceğiz. Son çocuğu da kurtaracağız ki ekstra gün alalım. Son çocuk da buradaymış. Gel Berkay, son çocuğu kurtarmaya gidelim. Ondan sonrası zaten çok basit. AFK bırakacağımız alanı yapacağız ve orada bir sürü bir sürü tarla olduğu için zaten her 3 günde bir yeterince yemek bulacaksınız. Şimdi diyeceksiniz o yemekler yetecek mi? Evet yetiyor. Çünkü hareket etmediğiniz için açlığınız çok az azalıyor. O yüzden yani şöyle diyeyim, 3 günde 2 yemek benim bildiğim yetiyor. 2 yemek mi? 4 yemek mi? Öyle bir şey. 4 tane çorba sizlere yeterli oluyor. Şimdi ahan da ayıların oraya geldik abi. Bak 5 tane ayı var burada. Şimdi bunları keseceğiz. Berkay nerede bir bakayım. Berkay biraz geç kalmış. Neyse tamam, 1-2 tane ayıyı halledelim Berkay gelene kadar. Ama burada sanki fazladan ayılar mı var? Burada 6 tane mi ayı var? Ben mi doğru görüyorum? Sanki 6 tane ayı var. Yavaş yavaş kaça kaça keseceğim abi bu ayıları. İlkini kestik herhalde. Şöyle bunu vurduk mu? Aa, ölmedi. Mermiyi dojladı. Mermiyi dojladı. Ayıya bak. Öleceğim mi artık abicim? Abicim ölecek misin? Tabanca var mı? Aha Berkay kesti uzaktan. Ayı kürkü lazım bu arada. Base'de vardı sanki ama neyse yine alalım. Şimdi abi hemen şu ayılara ateş ediyoruz. Berkay gel birlikte ateş edelim. Zaten hızlıca keseriz. Berkay de tüfek bulmuş kendine. Hızlı hızlı keseriz bunları. Berkay uzaklaş uzaklaş. Geliyor geliyor geliyor. Tam dur, tabancayla keselim. Canı azaldı zaten. Kestik bunu da. Galiba 6 tane ayı kesmemiz gerekiyor bu arada. Bayağı fazlaymış. Benim bildiğim 5 taneydi. Bunu 6 mı yaptılar acaba? Ateş et Berkay, ateş et, ateş et. Çok iyi Berkay. Bekle, kestim ben onu. Kestim, güzel. Üçüncüyü de kestik. Kesiyorum Fatih bunu da. Fatih diyorum. Berkay kestim bunu da. Hemen Berkay da şuna kesin. Berkay'ın mermisi bitti herhalde. Artık şeyle dalıyor. Neydi? Mızrakla dalıyor. Son bir tane ayı kaldı. Galiba son bu ayı Berkay. Bekle dur. Senin dalmana gerek yok. Ben tüfekle hallederim. Bekle bekle. Sen uzaklaş, zaten mermim var yeterince. Şöyle şunu keselim abi hızlıca. Tamam. Öldü mü? Öldü. Tamam güzel öldü. Hemen şuradan anahtarı da aldık mı abi? Son çocuğu da kurtaracağız. Gel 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 gel. Hemen kurtardık abi son çocuğu da. Ne çıkıyor buradan? Hadi güzel bir şey. Ne var? Aha en iyi sandıktan var bu arada. Tamam en iyi sandığı da bir açıyorum. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi abi lütfen güzel bir şey. Ne geliyor ne geliyor ne geliyor? Aa şey geldi. Kunai geldi. Bir de Gems of the Forest geldi. Berkay çaldı bu arada Kunai'mi. Sen mi aldın? Berkay çaldı.
Hırsız Berkay. Ya da Kunay yok mu oldu? Herhalde Berkay'da. Bende yok çünkü Kunay. Kunay kayboldu. Allah Allah. Dur bakayım burada bir yerde falan mı? Vallahi kayboldu. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten çok da ihtiyacımız yok. Birazdan zaten AFK'ya geçeceğiz. Şimdi base'e dönmek kaldı. Şöyle base'imize dönelim. Aha burası neresi be? Berkay gel, garip bir yer buldum. Ben burayı ilk defa görüyorum. Gel bakayım Berkay, burada neler var? Umarım ölmeyiz bu arada. Baykuş geldi. Berkay sakın hareket etme. Berkay sakın hareket etme. Berkay'la Baykuş'la şu an yan yanayız. Baykuş böyle vurabiliyor muymuş? Ben burada hapsoldum galiba. Bir dakika. Backrooms. Backrooms'a düştüm. Backrooms'a düştüm. Harbiden Backrooms'a düştüm. Kaç Berkay, dön. Dön base'e dön. Ateşe dön abi, ateşe dön. Baykuş bir an yanımda durunca dedim herhalde saldırmayacak. Bir anda saldırdı ya. Çok korktum. Bu arada galiba Baykuş'un yanında mesela ikimizden biri hareket ederse her türlü işe yarıyor. Yani ikimizin de durması gerekiyor. O yüzden o biraz sıkıntı. Berkay dur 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 dur. Ama kurt geldi. Ama kurt geldi. Öleceğim. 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 Aha ölmedim. Tamam tamam. Güzel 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 güzel. Tamam hemen şöyle base'imize dönelim. Bu Baykuş kardeş bizi bir salarsa artık. Tamam gidiyorum. Berkay koş. Berkay koş. Baykuş'u boş ver koş. Aa iki tane diamond kazandık. Niye kazandık bilmiyorum. Herhalde çocukları kurtardığımız için bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Tamam son çocuğu da kurtardık abi, güzel. Şimdi her şeyimiz hazır olduğuna göre ama yatağımız hazır değil. Neyse birazdan saldırı da olur herhalde, onu da yaparız. Şimdi base'in yapılışını sizlere gösteriyorum. Görün bakın, 4 tane duvar alıyorsunuz buradan. Şu anda odunum ona yetmedi. Berkay'ın biraz odun kasması gerekecek ama Berkay halleder zaten onu. Şimdi bak burada gördüğünüz bir tarlamız var ama bu çocuğun şeyi gelmiş buraya. Nedir o? Yuvası buraya gelmiş ya. Başka yer mi yoktu? Neyse dur bir dakika deneyeceğim bakalım. Herhalde engel olmaz bize. Şöyle bakın, kare şeklinde bu duvarları diziyorsunuz. Amacımız kare yapmak. Engel olmuyor değil mi? Engel oluyor. Birazcık engel oluyor. Ya çocuk başka oynayacak yer mi bulamadın ya? Vallahi başka oynayacak yer mi bulamadın? Hemen şöyle bir tane daha duvar yapacağım ama çocuk yüzünden duvarın birkaç kısmı açık kaldı ya. Normalde açık kalmaması lazım. Şöyle abi kapadık. Gördüğünüz gibi bakın. Her tarafı kapamaya çalışın. Hiçbir türlü giremesinler ya da vuramasınlar. Şurada 2-3 yer açık kaldı. Oraya ekstra duvar yapacağız mecburen. Çünkü çocuk sağ olsun bizim base'imizi birazcık engelledi. Hatta bir şey mi? Bu çocuk yüzünden base'imiz iptal bile olabilir. Öyle diyeyim. Şimdi abi odun kasmaya devam bak. Şu anda umarım istediğim şeyi yapabilirim ya. Bir dakika deneyeceğim abi. Şu Wood Rain Storage'den 2 tane yapıyorsunuz. Zaten duvarları kare şeklinde koydunuz. Ve bu Wood Rain Storage'leri birbirinin içine girecek şekilde yapmanız lazım. Ama galiba yapamayacağız. Abi şaka gibi ya. Çocuk yeri yüzünden yapamıyoruz. Şaka gibi, vallahi şaka gibi. Başka bir yere yapmak zorundayız. Hepsini baştan yapacağız şimdi. Nereye yapabiliriz? Şuraya mı yapsak? Herhalde şuraya yapacağız. Başka bir yer yok çünkü. Tamam gel Berkay, şuraya yapacağız. Şuradaki ağaçları mecburen yıkacağız. Abi şaka gibi olaya bak ya. Şimdi bak bir sürü tarla yapıyorsunuz. 3 tane olabilir, 4 tane olabilir. Bunlar size kalmış tabii ki de. Şimdi görün bakın etrafı biraz açtım. Bu arada bu gece bize saldırı olacakmış. Tamam güzel. Saldırı olması iyi oldu. Saldırı sayesinde son yatağı da yapabileceğiz. Ama bizim odunumuz var mı o kadar? Bir de odun da kasmamız gerekecek. Of of. Bu çocuk bütün planları bozdu ya. Bak şuraya geliyorsunuz abi, tamam mı? 3 tane tarla koyuyorsunuz. 3 tane şöyle iç içe gelecek şekilde tarla. İsterseniz bunu 4 yapabilirsiniz. İsterseniz 5 yapabilirsiniz ama saldırınızı sonra yapın ya. Bir dakika şu an tarla diziyorum. Şöyle bak ikinciyi koydum. Şöyle üçüncüyü de koyacağım. İsterseniz 4, isterseniz 5 dediğim gibi size kalmış bu.
Şu an şu saldırıyı bir halledelim. Ondan sonra base'i yapmaya devam edeceğim. Hatta şuraya çıkarsam bana vuramazlar. Berkay gel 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 buraya çık Berkay. Gel buraya çık gel. Sen ölme yeter Berkay, sen ölme. Ya da ölsen de bir şey olmaz ya, bandajım var zaten. Tokmaklılara sakın yakından girme. Tokmaklılar çok vuruyor. Şöyle bir uzak menzilleri öldürdüm. Aha Berkay kesiyor tokmakları. Helal olsun be. Berkay dikkat et Berkay, bak onlar çok vuruyor. Onlar az vurmuyor bak, onlarla şaka olmaz. Derken biri bana vuruyor. Nereden vuruyor ya? Aa okçu kalmış bir tane. O vuruyormuş. Oğlum sen hayırdır ha? Hayırdır oğlum, seni hemen şu tabancamla keseyim. Berkay burada benim de mermim bitti. Tokmaklı geldi. Bir dakika şu tokmaklıyı kesek. Aha Berkay taktik yaptı. Aa Berkay bunları çekip kesiyor. Güzel abi, mantıklı. Şöyle gel gel gel, tamam bunu da keseriz herhalde ya. Tamam canı az kalmış. Bunu da kestik ve kultist cem de çıktı abi. Şimdi sadece odun lazım. Hatta şöyle abi, ne olur ne olmaz gideceğim bir tane daha tarla yapacağım. Ne olur ne olmaz bak 4 tane tarla yaptım. Yapabileceğiniz kadar yapın. İşte 4 tane olmasına ya da o kadar olmasına gerek yok. Belirli bir sayı yok bunun. Ama en az benim bildiğim 2-3 tane lazım. Ama biz galiba buradaki ocağı alamayacağız. Nasıl yapacağız abi? Bir de bizim çekiç yapmamız lazım. Çok iyi abi. Her şey üst üste geliyor şu an. Çekiç yaparız aslında ya. Çekiç yapmak kolay. Berkay sen odun kasa dur. Ben de çekiç yapmaya gideyim. Aha dur, takasçı geldi. Hemen şu takasçıyla bir takas yapalım. Ne verecek bana? Aa, demir zırh verdi abi. Güzel. Demir zırhı alalım. Şunu giydik. Berkay odun kasarken abi ben hemen gideceğim. Çekici yapacağım ve çekici yaptıktan sonra hem yatağı yaparız hem base yaparız ve artık sonunda AFK base'ini sizlere gösterebiliriz. Şimdi abi bak çekiç yerine geldik. Zaten burayı biliyorsunuzdur. Önceki videolarımızda yapmıştık bunu. Hemen şuradan şurayı kırıyorsunuz. Klasik de ben bunları kesebilir miyim? Silahım falan yok ki daha. Keserim herhalde ya mızrakla. Şöyle bir çorbamı yiyeyim abi. Tamam mı? Gelin gelin direkt sizi mızrakla keseceğim. Hiç öyle silah falan gerek yok sizi kesmek için. Gel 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 gel. Arkanda okçu sıkıyor oğlum, siz hayırdır ha? Siz kimsiniz baba? Siz kimsiniz? Şöyle okçuyu da kolayca kestim. Şimdi bakın. Burada gördüğünüz bakın birkaç parça var. Bu parçaları buraya koyuyorsunuz. Bilmeyenler için yeniden anlatayım. Bunu da mesela aşağı atacağız abi. Hemen şu parçayı alalım ve aşağı doğru bırakalım. Sonra şurada bir tane daha parça olması lazım. En üst katlara bir tane daha parça var. O parçayı da aşağı atacağız ve ardından hazır. Şurada sandık var da hiç açmakla uğraşamayacağım bile. Tamam geldik, gördüğünüz gibi artık hazır ve buraya 5 tane odun 5 tane scrap koyduğunuz zaman olması lazım da scrap bulabilir miyim? Buluruz ya, bir şekilde buluruz. Odun bulmak kolay zaten. Hemen 5 tane odun bulayım buradan sana. Ama asıl sıkıntı scrap ya. Scrap var mıdır? Herhalde şurada bir yerde vardır ya. Şurada 3 tane var. 2 tane daha çıksa tamam hallettik. 2 tane daha çıktı. Çok iyi. Hatta burada bir tane efsane sandık var. Öncekini açmam da bunu açarım. Bundan belki güzel bir şey gelir. Ve güzel. Aa zırh çıktı. Zaten bende var zırh. Gerek yok abi. Şimdi abi geyik de acıkmış. O yüzden hızlıca işimi halletmem lazım. Şuradan hemen şunu alacağız abi, tamam mı? Eşyalarımızı buraya koymamız lazım. Buraya mı koyuyorduk? Şuraya mı koyuyorduk? Nereye koyuyorduk? Buraya mı koyuyorduk ya? Bir dakika. Biraz seçmemiz lazım galiba. Tamam. Çekici seçtim abi. Scrap'i nereye koyacağım? Şu masaya koymam lazım herhalde. Scrap'i eşya olarak mı getireceğim? Nasıl getireceğim abi? Ben anlayamadım şu an. Ha buraya koyuyoruz. Tamam. Hemen şöyle eşyalarımızı koyalım. Odunlarımızı da koyduk buraya. Oldu mu şu anda? Hazır olması lazım. Aynen. Yavaş yavaş çekiç oluyor gördüğünüz gibi. Ve çekicimiz de hazır. Tamam. Bu çekiçle bildiğiniz üzere eşyaların yerini değiştirebiliyorsunuz. Hatta çocuğun yerini değiştirebiliyorsak direkt çocuğun yerini değiştiririz. Çok daha mantıklı olur bizim için. Berkay da hatta diğer yatağı da yapmış. Şu anda günde 9 gün kazanacağız. Yani AFK bırakmak için en mantıklısı. Şu an burada yaratık da arkamdan geliyor. Kardeş bir sakin ol be. Sakin ol. Tamam. Base'e geldik. Bir dakika. Şu çocuğun yerini değiştiremiyorum galiba. Evet, çocuğun yerini değiştiremiyorum maalesef. Hemen şuradan crockpot'u alıyoruz. Bakın buranın ortasına koyacaksınız. Hatta bir şeyim bir dakika. Bir sonraki tarlaları da alabiliyor muyum? Evet alabiliyorum. Tamam tarlaları alıyorum abi direkt. Şu an kaç tane? 7 tane tarla falan koymuş olacağız. Hatta 8 tane. Bayağı bir tarla koymuş olacağız. Tamam abi, buraya bayağı bir gördüğünüz gibi tarla koydum. Hemen şunların ortasına ocağı koymam gerekiyor. Şöyle tam ortaya nereye koyabilirim? Tamam, şuraya koyuyoruz gördüğünüz gibi. Ve ardından hatta şuradaki Duvarları da alabilirim. Hemen şu duvarları da alayım. Aa, çocuğun yerini de alabiliyormuşuz ya. Neyse tamam. Çocuğu hatta kovalım ya. Çok uyuz oldum bana. Kovulsun gitsin ya. Nerede o çocuğun yeri? Koyalım bari de. Yazık çocuğa. Üzülmesin. Şimdi bak bunları kare olacak şekilde koyuyorsunuz. Kare şekilde etrafını saracak şekilde. Şöyle koyduk abi. Diğerini de koyuyorum. Şöyle koydum ve sonuncuyu da koyduktan sonra herhalde iş artık tamamdır. Aynen. Gördüğünüz gibi şurada küçük bir yer kaldı. Buraya ekstra bir tane duvar yaparız. Şimdi şuraya şuradan zıplayıp tırmanacağız. Da nasıl gideceğiz buraya ya? Şunu alayım abi bir dakika. Berkay halledeceğim. Şöyle yakına koyayım bilerek de ama bir dakika onlar zıplayamasın. O yüzden bir tık uzağa koyun. Tamam, içeri girdik gördüğünüz gibi. İçeri girdikten sonra Wood Rain Storage diye bir şey var. Bir dakika. Şöyle bir yapmam gereken bir duvar var. Hemen o duvarı yapayım. Aa, buradan geçiliyor mu? Evet geçiliyor. Bir dakika, şurayı kapamamız lazım. Şöyle şuradaki duvarı şöyle kapayacağım abi. Ekstra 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 güvenlik yaptık. Tamam, içeri girdiniz mi? Buraya bakın bir tane Wood Rain Storage koyuyorsunuz. Bu arada 10. tuşa ben nasıl basacağım? 10. tuşa basma yok ki ve aa, base'i çok geniş yapmadığım için olmadı herhalde. Bir dakika, oldu mu? Şu an bir şekil koydum. Tamam bak birincisini koydum. Şimdi diğerini de koyabilirsem iş tamam. Ama diğerini koyamıyorum galiba. Niye koyamıyorum? Biraz açmam lazım herhalde etrafı. Bir dakika, çekişle halledeceğim ben onu. Şöyle abi hemen onu da tam önüne koymanız gerekiyor. Aha da bak şu şekil. Göstereyim bak. Tam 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 nasıl şekil? Şu şekil olur herhalde. Bakayım bir. Aynen şöyle gördüğünüz gibi. Çok az bir boşluk olacak ve bu boşluk olan yerlerin etrafını şöyle kapatacaksınız duvarla. Tek mantık bu. Sonra şuraya da hatta bir tane daha duvar koyacağım. Nerede abi benim duvarım? Aha da o da burada. Şunu da düzgün bir şekilde koyduk. Aha da oldu. İşte bak buraya giriyorsunuz. Ardından tam olarak şuradan içeri giriyorsunuz. Buraya moblar giremiyor. Ve bakın burada havuçları aldığınız an sonsuz yemek geliyor ve sonsuz bir şekilde AFK kalabiliyorsunuz. Sadece yemek yemeniz lazım. Yani bilgisayarın başında olmanız gerekiyor ama tabii ki de bunu otoya vesaire de bağlayabilirsiniz. O size kalmış. Bazı uygulamalarla bunları yapabilirsiniz. Böylece burada sadece bekliyorsunuz ve sonsuz gün sayıyorsunuz. Kısacası bu kadar basit bir şekilde gün kasabiliyorsunuz. Da buradan nasıl çıkacağım ben geri? Buraya zaten kultistler falan filan giremiyor. Şimdi diyeceksiniz abi buradaki ateş biterse ne oluyor? Yani ateş biterse bir şey olmuyor. Yine ölmüyorsunuz ama eğer isterseniz oil drill de yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Oil drill yaparsanız genelde daha uzun yaşıyorsunuz. Yani oil drill yapanlar genelde 2000 gün görenler vesaire. Hatta 2000 gün yapanlar genelde şu base'in etrafını işte full duvarlarla, full ağaçlarla, full tuzaklarla falan kaplıyor. Yani onların yaptığı baya baya daha temkinli. Bizim yaptığımız sizi 300-400 güne götürür herhalde. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Umarım gösterdiğim taktiği beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.